NEMRUT Dağı Milli Parkı'nda bulunan Arsemia Ören Yeri'nin saray kısmında mozaikli alanında yarılmalar oldu. Komagene Uygarlığı'nın Kahta Çayı'nın doğusunda eski Kahta Kalesi'nin karşısında kurulan krallığın yazlık başkenti ve idare merkezi Arsemia'da depremden etkilendi. Antikos, Herakles tokalaşma steli ve Anadolu'nun bilinen en büyük Grekçe yazıtının olduğu yerin üst tarafında ve kuzeyinde yer alan tepedeki saray kısmında depremle birlikte kaya parçaları koptu. Tarihi ören yerinin göçük meydana gelen kısmında güvenlik şeridi çekildi. Depremden ağır hasar alan Arsemia ören yerine turistlerin girişine izin verilmediği öğrenildi.
Fazla gitme, fazla gitme.